Bu semboller sadece bir desen değil, Anadolu'nun, Orta Asya'nın birikmişliği ve gücünü temsil ediyor. Öyleyse hadi inceleyelim. Anadolu'nun binlerce yıllık sessiz dili kıyafetlerinde ve kilimlerinde saklı sembollerde gizli. Eli belinde analık ve doğurganlık, koç boynuzu, kahramanlık ve güç, bereket, bereket sembolü, aşk ve birleşim, kadın ve erkeğin uyumu, saç bağı, evlenme isteği anlamı, bukağı, aile birliğinin devamı niteliğinde, yıldız, mutluluk, insan, insan figürü, tarak, evliliğin korunması, göz, çengel, nazardan korunma, hayat ağacı, ölümsüzlük, su yolu, yaşamın temelleri. Orta Asya'dan uzanan bu değerli semboller Anadolu halılarında, kilimlerinde ve aynı zamanda kıyafetlerinde karşılaştığımız sembollerin anlamını taşımakta.